Diyaliz, hasta kanının yarı geçirgen bir membranda diyalizat sıvısıyla karşılaştırılarak temizlenmesi işlemidir. Diyalizat için önemli miktarda dakikada yarım litre saf suya ihtiyacımız var. Ülkemizde 61.341 hemodiyaliz hastası ve bu hemodiyaliz hastalarının yılda 145 kez hemodiyalize girdiğini düşünüp hemodiyaliz işleminin 240 dakika olup ve dakikada yarım litre saf su ile ihtiyacımız olduğu düşündüğümüzde ve her işlem sonrasında dezenfeksiyonları da hesaba kattığımızda bir yılda ülkemizde hemodiyaliz tedavisi için 1 milyon 334 milyon 166 bin 700 litre saf suya ihtiyacımız var. Ve bu saf suyu üretimi için su arıtma sistemlerimizde yaklaşık bu miktarın 1,5 katı temiz suyu kanalizasyona gönderiyoruz. Bu hesaplamayı niye yaptık? Çünkü çok ciddi rakamlar var, sayılar var ve kurtarmak istediğimiz suyun büyüklüğünü buradan da ölçebiliriz. İyi günler.